Merhabalar kıymetli arkadaşlar. 9. sınıf ETYT'nin bir konusu olan yerel saat hesaplamaları konusuyla devam ediyoruz. Buyurunuz. Evet kıymetli arkadaşlar, yerel saat hesaplamaları konusu biraz karışık olsa matematiksel işlemleri istediği için aslında çok da zor olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Aşama aşama dikkat ederek izlerseniz müthiş bir başarı sağlarsınız. Buyurunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, öncelikle ortaya siyah bir çizgi arkadaşlar getirdik. Bu bizim başlangıç meridyenimiz ve başlangıç meridyenimizin derecesi de sıfırdır. Başlangıç meridyenimizin sağına 4 tane meridyen çizdik arkadaşlar. Bir diğer ismiyle boylam yani. Bunların dereceleri sağa doğru gittikçe artan 1, 2, 3, 4 ve 180'e kadar giden doğu meridyenleri. Neden doğu meridyenleri arkadaşlar? Doğuya doğru sayılar arttığı için. Veya şöyle söyleyelim. Eğer sayılarımız sağa doğru artıyorsa bunlar doğu meridyenlerini oluşturmaktadır diye biliriz arkadaşlar. Şöyle başlangıç meridyenimizin yani Greenwich'in soluna da 4 tane meridyen çizdik. Yine arkadaşlar sayılarımız bu sefer sol tarafa doğru, batıya doğru arttığı için bunlara batı meridyenleri adını veriyoruz. Yani eğer batıya doğru sayılar artıyorsa veya sol tarafa doğru sayılarımız artıyorsa bunlara batı meridyenleri adını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bu önemli bir noktadır arkadaşlar. Özetliyorum şuraya geldiğimiz yere kadar olan kısmı. Sayılarımız doğuya doğru artıyorsa doğu meridyeni, batıya doğru artıyorsa batı meridyeni olacak. Yani doğu meridyenlerinde en büyük sayı sağda olurken batı meridyenlerinde ise en büyük sayı solda olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakınız, başlangıç meridyenimize yerel saatimiz tam 12 öğlen vakti tam tepede. Bir doğu meridyeninde saatimizin arkadaşlar biraz ileri olması lazım. Kaç dakika? Tabii ki de 4 dakika arkadaşlar. Çünkü her meridyen arası zaman arkadaşlar 4 dakikadır. Yani iki meridyen arası zaman farkı, yerel saat farkı 4 dakika olduğu için başlangıç meridyeninde 12 iken bir doğu meridyeninde yerel saat 12.04 olacaktır. O zaman 2 doğu meridyeninde yerel saat 12.08, 3 doğu meridyeninde 12.12 ve 4 doğu meridyeninde ise 12.16 şeklinde devam edecektir. Yani doğuya doğru gittikçe, sağ tarafa doğru gittikçe yerel saatin ileri olduğunu görmekteyiz ve her meridyen arası da 4 dakika olduğunu bildiriyoruz. Şimdi sol kısma baktığımızda arkadaşlar, sol kısımda ise bu sefer saatlerimiz arkadaşlar 12'den 4 dakika geri gidecek. Yani başlangıç meridyeninde saat 12 iken bir batı meridyeninde saatimiz 11.56 olacaktır. 2 batı meridyeninde 11.52, 3 batıda 11.48 ve 4 batıda 11.44 şeklinde azalacaktır. Yani arkadaşlar sol tarafa doğru veya batıya doğru gittikçe yerel saatin azaldığını görmekteyiz diyoruz arkadaşlar.
Bu konumuzdaki arkadaşlar en önemli püf nokta burasıdır. Hemen arkadaşlar sizlere 5 saniye veriyor ve ekran resmi almanızı istiyorum. Çünkü çok çok önemli olan bir noktadır arkadaşlar. Bu görseli kesinlikle kaybetmiyoruz arkadaşlar. Bütün sorularda işimize yarayacaktır. Buyurunuz arkadaşlar, şöyle devam edelim. Arkadaşlar yerel saat hesaplamaları ile ilgili arkadaşlar 3 başlığımız bulunacak. Öncelikle yerel saat hesaplama, ikincisi meridyen bulma, üçüncüsü ise gün, tarih ve yerel saat hesaplama. Yani sorularımız gittikçe arkadaşlar zorlaşacak gibi karışacaktır. O açıdan arkadaşlar vereceğim püf noktaları iyi bir şekilde dinleyelim. Şimdi iki meridyen arası yerel saat hesaplama diyoruz arkadaşlar. Formülümüz meridyen farkı çarpı 4 diyoruz. Ama bir doğu meridyeni var, bir de batı meridyenleri var arkadaşlar. O nedenle karıştırmamak için şöyle söyleyelim. Eğer meridyenler aynı kürede yer alıyorsa arkadaşlar, yani ikisi de doğuda yer alıyorsa birbirinden çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Veya ikisi batıda yer alıyorsa yine birbirinden çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Özetimiz şu. Aynı meridyenlerde ise, yani aynı yarı kürelerde ise çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Ama eğer farklı meridyenlerde ise arkadaşlar, farklı yarı kürelerde ise biri doğu biri batıda ise büyük sayıdan küçük, büyük sayıyla küçük sayı arkadaşlar fark etmez. Toplayıp 4 ile çarpmış oluyoruz arkadaşlar. Özetliyorum şu kısmı. Aynı yarı kürede ise çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Farklı yarı kürede ise toplayıp 4 ile çarpacağız arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, ilk sorumuzu arkadaşlar çözüyoruz. Sizler ekranı durdurun arkadaşlar. Videoyu durdurun, çözün. Sonrasında çözümü birlikte izleyelim arkadaşlar. Buyurunuz. Şimdi evet arkadaşlar, çözdüğünüzü farz ederek kaldığımız yerden devam ediyoruz. 95 doğu meridyeni ile 50 doğu meridyeni arasındaki yerel saat farkı kaçtır diyor bize. Arkadaşlar bu tür sorularda öncelikle iki meridyen çiziyoruz. İlk şartımız bu iki meridyen. Şimdi bize 95 doğu ve 50 doğuyu vermiş. X de doğu arkadaşlar. Doğuda arkadaşlar hemen hatırlayacaksınız ekran resmi aldığınız şeyden, fotoğraftan. Büyük sayı arkadaşlar doğuda her zaman sağda oluyordu. O zaman biz de 95'i sağa yazıyoruz, 50 ise sola yazıyoruz. X'i arasındaki zaman farkına bakacağız. Formülümüz neydi? Doğu eksi doğu çarpı 4. Yani 95 eksi 50 çarpı 4 yapıyoruz. O da 45 çarpı 4 yapıyor. 45 çarpı 4 180 dakika. Dakikayı da saate çevirdiğimizde arkadaşlar 3 saat yapıyor. Yani 180'i 60'a böldüğümüzde 3 defa var arkadaşlar. 3 saat yani 60, 120, 180 şeklinde diyerek cevabımız sizin de doğru bulduğunuz gibi alkışlıyoruz arkadaşlar buradan sizleri de. 3 saat olmuş oluyor kıymetli arkadaşlar. Geçtik ikinci sorumuza. Yine arkadaşlar videonuzu durdurun, çözün, sonrasında çözümü izleyiniz.
Evet arkadaşlar, 90 batı meridyeni ile 15 batı meridyeni arasındaki yerel saat farkı kaçtır bize diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle yine ilk işimiz arkadaşlar iki meridyenimizi çizdik. Ve bu meridyenlerimizi çizdikten sonra arkadaşlar X de batı. Batı'da hemen hatırlayacaksınız ekran resmi aldığınız fotoğraftan arkadaşlar X de batı olduğu zaman büyük olanı bu sefer sol tarafa yazıyoruz. Küçük olanı ise sağ tarafa. Yani doğuda büyük olan sağ taraftaydı. Batıda ise eğer ikisi batı ise büyük olan bu sefer batıda yani sol tarafta olacak. X arasındaki zaman farkına bakıyoruz. Formülümüz X'i batı olduğu için birbirinden çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Yani 90 eksi 15 o da 75 yapıyor. 75 çarpı 4 300 dakika, yani 60'a böldüğümüzde 5 saat olduğunu görüyoruz. O zaman arkadaşlar cevabımız sizin de doğru yaptığınız gibi tabii ki 5 olacaktır. Geçtik arkadaşlar bir diğer sorumuza. 15 doğu meridyeni ile 50 batı meridyeni arasındaki yerel saat farkı kaçtır diyor bize. Arkadaşlar şöyle iki meridyenimizi çizdik. Biri doğu, biri batı. Doğuyu doğuya yazıyoruz yani sağ tarafa, batı ise arkadaşlar batıya yani sol tarafa yazıyoruz ve zaman farkını soru işaretiyle bize göstermiş. Soru işaretiyle gösterdiyse biz de orayı doldurmasını elbette biliriz. Arkadaşlar biri doğu biri batı olduğu zaman formülümüz bu sefer değişti. Bu sefer çıkarmıyoruz, topluyoruz. Doğu artı batı çarpı 4 yapıyoruz. Yani 50 artı 15 çarpı 4 o da 65 çarpı 4 yapacaktır. 65 çarpı 4 de 260 yapıyor arkadaşlar. Yani 60'a böldüğümüzde 4 saat 20 dakika olduğunu hemen hesaplıyoruz. Yani 60, 120, 180, 240 4 defa var. Ve orada bir de 20 dakikacık kalıyor arkadaşlar. Yani 4 saat 20 dakika olacak arkadaşlar cevabımız. Geçtik arkadaşlar, soru tiplerimiz bu sefer değişti. Artık saatler devreye giriyor arkadaşlar. Bulduğumuz saati ya çıkarıp ya da toplayacağız bu sefer. Durdurun, çözün, sonrasında çözümü izleyin arkadaşlar. 20 doğu meridyende yerel saat 15 iken 35 doğu meridyende yerel saat kaçtır diyor bize. Kıymetli arkadaşlar şöyle yine ilk işimiz hemen iki meridyenimizi çizdik arkadaşlar. İki meridyenimizi çizdikten sonra şimdi burada önemli olan şu. Saatleri mi önce yerleştireceğiz yoksa meridyenleri mi? Bize hangisinden iki tane verdiyse onu öncelikle yerleştireceğiz. Gördüğümüz gibi 20 doğu ve 35 doğu var. İki tane meridyen varken bir tane saat var. Çünkü bizden ikinci saati zaten istiyor. O zaman arkadaşlar 35 doğu ve 20 doğu. 35'i sağ tarafa, 20'yi ise sol tarafa yazıyoruz. Doğuda hatırlayacağınız gibi büyük sayılar sağ taraftaydı. Ve bize hangi meridyenin saatini vermiş? 20 doğunun saatini vermiş arkadaşlar. 20 doğunun saati 15. O zaman 35'i de biz bulmasını biliriz elbette diyerek devam ediyoruz. Formülümüz doğu eksi doğuydu arkadaşlar. X de doğuda yer aldığı için.
Doğu eksi doğu çarpı 4 yapıyoruz arkadaşlar. O zaman 35 eksi 20 diyoruz arkadaşlar çarpı 4. O da arkadaşlar ne yapıyor? 15 yapıyor. 15 çarpı 4 60 dakika, yani 1 saat yapıyor arkadaşlar. Şimdi bizden istenen yer arkadaşlar daha doğuda olduğu için, daha sağda olduğu için arkadaşlar hatırlayacaksınız yine ekran resmi aldığınız fotoğraftan. Arkadaşlar sağda yani doğuda her zaman saat ileriydi. O zaman bizden doğudaki bir yerin saatini istediği zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar topluyoruz. O zaman 15 artı 1 saat, o da ne olacaktır? 16 olacaktır saatimiz. Beşinci sorumuz arkadaşlar 110 doğu meridyende yerel saat 11 iken 70 doğu meridyende yerel saat kaçtır diyor bize. Kıymetli arkadaşlar iki meridyenimizi çizdik. Bize 110 doğu ve 70 doğuyu vermiş. O zaman büyük olanı her zamanki gibi sağ tarafa, küçük olanı sol tarafa yazıyoruz. Tabii ki doğu meridyenleri ise arkadaşlar. Eğer batı olmuş olsaydı tam tersini yazmış olacaktık. Şimdi bize 110 doğunun saatini vermiş. Saat 11, bizden bu sefer daha gerideki bir yerin saatini istiyor. Yani 70 doğunun saatini istiyor. O zaman biz de formülümüzü ekrana getirip yerleştiriyoruz arkadaşlar. X'i doğu olduğu için birbirinden çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Yani 110 eksi 70 çarpı 4. O da ne yapacaktır? 50 çarpı 4 yani 200 dakika. 200'ü 60'a böldüğümüzde 3 saat 20 dakika olduğunu görmekteyiz. Ve arkadaşlar ne yapıyoruz? Bizden istenen daha gerideki bir yerin saati olduğu için, yani sol taraftaki bir yerin saati olduğu için çıkarıyoruz. Yani saat 11'den 3 saat 20 dakikayı çıkardığımızda arkadaşlar haliyle saatimiz arkadaşlar 7:40 olacaktır arkadaşlar. Evet, yani 11'den 3 saat çıkardık arkadaşlar. Saat 8, 20 dakika daha çıkardığımızda 7:40 yapmakta arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar 6. sorumuza. 6. sorumuz 100 batı meridyende yerel saat 17 iken 45 batı meridyende yerel saat kaçtır diyor bize. Arkadaşlar şöyle hemen iki meridyenimizi ekrana getirdik ve iki meridyenimizi arkadaşlar hemen yerleştiriyoruz bilgilerimizi. 100 batı ve 45 batı yazıyoruz arkadaşlar. 100 batı ve 45 batı. Batıda her zaman büyük sayı batıdaydı, yani sol tarafta. Bize 100 batının saatini verip 45'inkini istiyor. O zaman formülümüz ekrana gelsin. Batı eksi batı çarpı 4 diyoruz. O zaman arkadaşlar 100 eksi 45 diyoruz.
X de batı olduğu için birbirinden çıkarıp 4'e çarpıyoruz. 100 eksi 45 55 yapıyor arkadaşlar. 55 çarpı 4 o da 220 dakika yapacak arkadaşlar. Yani 3 saat 40 dakika aslında. Şimdi saat 17 arkadaşlar bizden daha doğudaki bir yerin saatini istediği için ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani 17 artı 3 saat 40 dakika o da ne yapacaktır? Haliyle 20-40 yapacaktır arkadaşlar. Şöyle 20-40 derken arkadaşlar bir diğer sorumuza bakıyoruz. 35 batı meridyende yerel saat 22.40 iken 110 batı meridyende yerel saat kaçtır diyor bize. Kıymetli arkadaşlar şöyle iki meridyenimizi yine ekrana getirdik. Biri 35, diğeri ise 110 batı. 110'u sol tarafa yazıyoruz. Batıda her zaman büyük olan sol taraftaydı. Küçük olan sağ tarafta. Bize 35'in saatini vermiş arkadaşlar. 22.40, 110 batınınkini istiyor. Şöyle formülümüzü ekrana getirdik arkadaşlar. X'i batıda olduğu için çıkarıp 4'e çarpıyoruz. Yani 110 eksi 35 arkadaşlar 75 diyerek arkadaşlar ne yapıyoruz bu sefer? 75 çarpı 4 300 yapıyor arkadaşlar. 300 dakikayı da 60'a böldüğümüzde 5 saat, yani 22.40'dan arkadaşlar daha gerideki bir yerin saatini istediği için çıkarıyoruz. 22.40'dan 5 saati çıkardığımızda yani 22 eksi 5 arkadaşlar o da ne olacaktır? 17.40 olacaktır cevabımız. Evet kıymetli arkadaşlar iki soru tipimizi arkadaşlar bitirdik ve birkaç örnekle de gösterdik. Şimdi geldik meridyen bulmaya. Meridyen bulmada arkadaşlar bu sefer yerel saat farkı bölü 4 yapıyoruz. Bulduğumuz sonucu meridyene ya toplayıp ya da çıkaracağız bu sefer. Şimdi birinci sorumuzu arkadaşlar yine isterseniz durdurun, çözün, sonrasında çözümü izleyiniz. Örnek 8. 70 doğu meridyende yerel saat 14 iken yerel saatin 16.20 olduğu meridyen derecesi kaçtır? Kıymetli arkadaşlar yine ilk işimiz iki meridyenimizi çizmek. İki meridyenimizi çizdik ve bu sefer saatleri önce yerleştireceğiz. Çünkü bize 2 saat verilmiş, bir meridyen verilmiş. Hangisini 2 olarak verdiyse ilk önce onu yerleştireceğiz. Saatlerimize baktığımızda 14 ve 16.20 var. Kıymetli arkadaşlar 16 daha ileri bir saat olduğu için doğuya yazdık. 14'ü ise daha geriye yazacağız haliyle. Çünkü doğuda yerel saat daha ileriydi. Bize hangi yerel saatin meridyenini verdiğini sorudan hemen öğrenerek yerleştiriyoruz arkadaşlar. Saat 14'ün meridyenini arkadaşlar vermiş. Yani 70 doğuyu bizden 16.20'nin meridyenini istiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen formülümüzü ekrana getirdik. Yerel saat farkını bulacağız. 16.20'den 14'ü çıkarıyoruz ve 4'e bölüyoruz arkadaşlar.
16.20 ile 14 arasında 2 saat 20 dakika var. 2 saat 20 dakika da arkadaşlar 140 dakika yapar. 2 saat 60 60 120. Bir de 20 dakika var, 140 yaptı. 140'ı 4'e bölüyoruz. Çünkü her meridyen arası 4 dakika arkadaşlar. Ve 35 meridyen fark olduğunu görüyoruz. Bizden istenen daha doğudaki bir yerin meridyeni olduğu için arkadaşlar daha sağdaki doğu meridyenlerini hatırlayacaksınız. Doğuda sağa doğru gittikçe sayılar artıyordu. O zaman biz de bulduğumuz sonucu ne yapacağız? Toplayacağız. Yani 100 artı 35 yapacağız arkadaşlar. O da ne yapacak tabii ki? 105 doğu yapacaktır arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza arkadaşlar. Yine durdurup çözün ve sonrasında çözümü izleyiniz. 120 doğu meridyende yerel saat 19 iken yerel saatin 14.52 olduğu meridyen derecesi kaçtır? Arkadaşlar yine ilk işimiz iki meridyenimizi çizdik ve saatlerimizi yerleştiriyoruz. Saat 19 ve 14.52. Her zaman ileri olan saati sağ tarafa yazıyoruz. Ve bize saat 19'un meridyenini vermiş. Yani 120 doğuyu vermiş arkadaşlar. Bizden 14.52'nin saatini istiyor. Şöyle arkadaşlar hemen yerel saat meridyen bulma ile ilgili olan formülümüzü ekrana getirdik. Yerel saat farkını buluyoruz. 19 ile 14.52 arasında arkadaşlar 4 saat 8 dakikalık bir fark var. 4 saat 8 dakikalık bir fark 248 dakika yapar. Yani 4 çarpı 60 240. Bir de 8 dakika var, 248 yaptı. 248 ile 4'e böldüğümüzde 62 olduğunu buluyoruz. Şimdi 62 meridyenlik bir fark var. Bizden istenen daha arkadaşlar bakın 120 doğudan geriye doğru gideceğiz. O zaman sayımız azalacağı için çıkaracağız. 120'den 62'yi arkadaşlar çıkardığımız zaman 58 doğu meridyeni yapacaktır cevabımız. Bir diğer sorumuz arkadaşlar 150 batı meridyeninde yerel saat 15 iken yerel saatin 19.40 olduğu meridyen derecesi kaçtır diyor bize. Kıymetli arkadaşlar yine iki meridyenimizi şöyle çizdik. 19.40 ve 15'i yerleştirdik. Büyük olan sayı yani saat, ileri olan saati her zaman sağa yazdık. Bize 15'in meridyenini vermiş. Yani 150 batıyı vermiş ama bizden 19.40'ın meridyenini istiyor. O zaman arkadaşlar şöyle bakıyoruz hemen formülümüzü yine ekrana getirdik. 19.40 ile saat 15 arasında arkadaşlar 4 saat 40 dakikalık bir fark var. Arkadaşlar şimdi bu 4 saatlik fark arkadaşlar 280 dakika yapıyor. Yani 4 saat 60 dakikadan 240 yapar. 240'a 40'ı da eklediğimizde 280. 4'e böldüğümüzde arkadaşlar ne oluyor? 70 meridyenlik bir fark var. Yani arkadaşlar Şimdi 150 batıdan doğuya doğru 70 meridyen geleceğiz. Şimdi hatırlayacaksınız arkadaşlar ilk slaytta hemen ilk sayfada aldığınız ekran resmini hatırlayın. Batıda arkadaşlar sağa doğru gittikçe sayılar küçülüyordu. O nedenle bulduğumuz sonucu da ne yapacağız? Çıkaracağız. Yani 150'den arkadaşlar bakın ekrandaki resmimizde de geldi hemen. Batıda arkadaşlar sağa doğru gittikçe sayılarımız küçülüyor arkadaşlar. O nedenle 150 batıdan 70 meridyen çıkardığımızda arkadaşlar cevabımız 80 batı olacaktır. Geçtik arkadaşlar 11. sorumuza. 60 batı meridyende yerel saat 10 iken yerel saatin 6.40 olduğu meridyen derecesi kaçtır diyor bize. Yine şöyle ekrana iki meridyenimizi getirdik arkadaşlar. Saat 10 ile 6.40'ı şöyle yerleştiriyoruz. Büyük olan saatimiz her zaman sağda. Ve bize saat 10'un meridyenini vermiş, 60 batıyı yani. Bize 6.40'ın meridyenini istiyor. O zaman arkadaşlar şöyle formülümüzü ekrana getirdik. Saat 10 ile 6.40 arasında 3 saat 20 dakikalık bir farkın olduğunu hemen hesaplıyoruz. 3 saat 180 dakika yapıyor. 20 dakika daha ne yaptı? 200 dakika. Yani 3 saat 20 dakikayı saatte tamamen çevirdiğimizde 200 dakika yapıyor ve 200 dakikayı da meridyenler arasındaki mesafe yani 4'e böldüğümüzde 50 olduğunu buluyoruz. O zaman arkadaşlar bizden istenen daha sol taraftaki bir meridyen olduğu için arkadaşlar hemen hatırlayacağız arkadaşlar. Batı meridyende arkadaşlar sol tarafa doğru gittikçe sayıların arttığını görüyoruz. O zaman biz de bulduğumuz sonucu ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız hala. Yani 60 artı 50 meridyen. O da arkadaşlar ne yapacaktır? 110 batı yapacaktır kıymetli dostlar. Geçtik arkadaşlar, sorularımız bu sefer daha da kapsamlı. Son iki sorumuz kıymetli arkadaşlar. Tarih, gün, yerel saat bulma ile ilgili. Arkadaşlar tarihler bildiğiniz gibi gece 00 itibariyle yani 24 itibariyle değişmektedir. Eğer bizden istenen saat gece 24'ü geçiyorsa hesaplamamın sonucunda tarihi ve günü bir ileri tarih yapacağız. Eğer bizden istenen tarih 24'ten daha geriye bir tarihe geliyorsa bu sefer tarihimizi ve günümüzü bir geri güne ve tarihe getireceğiz. Arkadaşlar örneğimizi çözelim, daha iyi anlaşılacaktır. 60 Doğu meridyeninde tarih 18 Mart 2020 günlerden salı, yerel saat 23 iken 90 Doğu meridyende tarih, gün ve yerel saat kaçtır? Arkadaşlar yine ilk işimiz meridyenlerimizi çizdik.
Meridyenlerimiz arkadaşlar bize 60 doğu ve 90 doğuyu vermiş. X de doğu olduğu için büyük olanı sağ tarafa, küçük olanı sol tarafa yazdık. Ve bize 60 doğunun bilgilerini verdiği için arkadaşlar biz de onları şöyle yerleştiriyoruz. 18 Mart Salı 23 diyoruz ve 90 doğunun bilgilerini, tarih, gün ve saatini bulacağız. Arkadaşlar formülümüzü hemen hatırlıyoruz. Doğu eksi doğu çarpı 4'tü. Yerel saat farkını bulacağız. İlk işimiz yerel saat farklarını bulduk mu gerisi zaten çok rahat bir şekilde ortaya çıkar. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? 90 eksi 60 x de doğuda olduğu için çıkarıp 4 ile çarpıyoruz. Yani 30 çarpı 4 120 dakika. Yani arkadaşlar 2 saatlik bir fark var. O zaman arkadaşlar bizden istenen, bakın doğuda bizden istenen daha ilerideki bir yerin saati olduğu için bulduğumuz sonucu ne yapıyoruz? Topluyoruz. O zaman gece 23'e 2 saatimizi eklediğimizde arkadaşlar hemen şöyle düşünün. Gece 11 saat yani 23. 23'e 2 saati eklediğimizde 24 yani çift 0 çift 0 ve gece 1. O zaman arkadaşlar 2 saati eklediğimizde gece 1 oluyorsa gece 24'ü geçtiğimiz için 18 Mart 19 Mart oluyor. Salı da çarşamba olmuş oluyor arkadaşlar. Yani cevabımız sizin de doğru bulduğunuz gibi 19 Mart çarşamba gece 1 01 00 olacaktır arkadaşlar. Geldik arkadaşlar son sorumuza. 140 Doğu meridyeninde tarih 25 Ocak 2020 günlerden Cuma. Yerel saat 03 iken 65 Doğu meridyeninde tarih gün yerel saat nedir diyor bize. Arkadaşlar şöyle iki meridyenimizi çizdik. 140 Doğu ve 65 Doğu'yu vermiş. 140'ı sağ tarafa, 65'i ise sol tarafa yazdık ve bize 140 Doğu'nun bilgilerini verdiği için biz de 140 Doğu'da 25 Ocak Cuma ve saatin gece 3 olduğunu belirtirken 65 Doğu'nunkini merakla arkadaşlar takip ediyoruz. Bakalım kaç çıkacak arkadaşlar. Yine formülümüzü ekrana getirdik. Doğu eksi doğu çarpı 4 yapıyoruz arkadaşlar. Formülümüz bu. Yerel saat farkını öncelikle buluyoruz. 140 eksi 60. 5 yapıyoruz çarpı 4. Yani 140 eksi 65 çarpı 4 yapacağız. O da arkadaşlar ne yapıyor? 75 çarpı 4. Yani 300 dakika. 300 dakikayı da 60'a böldüğümüzde 5 saatlik bir farkın olduğunu görmekteyiz. Yani arkadaşlar bizden istenen daha gerideki bir yerin saati olduğu için arkadaşlar bulduğumuz sonucu ne yapıyoruz? Saatten çıkaracağız. Yani yerel saat daha geri olması lazım.
O zaman arkadaşlar 25 Ocak Cuma gece 3 arkadaşlar. Gece 3'ten 5 saat geriye geldiğimizde arkadaşlar gözlerinizi kapatın, gece 3 olduğunu düşünün. 5 saat öncesi neydi ve siz neredeydiniz? Tarihi ve gününüz neydi? Arkadaşlar baktığımız zaman gece 3, 5 saat geriye geldiğimizde gece 2, gece 1, çift 0, çift 0, 23 ve 22 oluyor arkadaşlar. Şimdi saatimiz arkadaşlar 22 olduğuna göre, yani biz bir önceki güne gittiğimiz için gece çift 0 çift 0 yani 24'ten diğer tarafa adım attığımız için haliyle 25 Ocak iken tarih 24 Ocak bir geri güne gidecek ve günümüz arkadaşlar Cuma iken Perşembe olmuş olacak arkadaşlar. Yani cevabımız 24 Ocak Perşembe 22 olacak kıymetli arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, konumuz yerel saat olduğu için tabii ki nereden veda edeceğiz arkadaşlar? İngiltere'nin başkenti Londra'nın Greenwich denilen yerinden arkadaşlar, Greenwich kasabasından veda ederken sosyal medya hesaplarımız olan YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip etmenizi, beğenmenizi, geri dönütlerinizi yapmanızı tavsiye eder. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.